Muhaberatçılar söyledi de bizi yiyorlar dedim. Direncimizi kırmaya çalışıyorlar dedim. Kim? Tapınakçılar mı?
İhtiyarlar.
O nasıl iş Abdülhey?
Abi kendini feda etti Kara. Yoksa kimse bir şey yapamazdı.
Başın sağ olsun. Peki bundan sonra ne olacak?
İhtiyarlar senin bölgedeki mafya gruplarıyla, Ruslarla, Arnavutlarla, İranlılarla iş yapmanı istiyor.
Ya sen o işleri pusata ver. Bakma öyle Abdülhey. Benden geçti artık. Hem Pusat iyi çocuk. Laz Ziya'nın, Süleyman Çakır'ın varisi. Cevval, becerikli. E iyi insan.
Ne reklam yapıyorsun Kara? Ben bilmiyor muyum Pusat'ın kim olduğunu? Sen nereye kaçmanın derdindesin yine?
Yok ben şimdi bir yere kaçmıyorum ama... E yaşta kemale erdi. Artık senin gibi ihtiyarların yanında masa başı iş istiyorum.
Ne oldu Kara?
Yoruldum artık. İhtiyarlara söyle. Kara artık onlara daha yakın olmak istiyor de.
Gel. Buyur. Geçmiş olsun. Çocukların durumu nasıl?
Muhaberat epey yıpratmış ama kısa sürede toparlanırlar.
Sen nasılsın?
Görevi kabul edeceğim. Sormak istediğiniz buysa.
Aksaçlı bunu duyunca memnun olacak.
Aksaçlıyla ne zaman tanışacağım?
O ne zaman uygun görürse.
Tanımadan nasıl naipliğini yapacağım?
Bir süre aranızdaki iletişimi ben sağlayacağım.
Bana karşı böyle bir güvensizlik varsa beni neden naip olarak görmek istiyor anlamadım.
Tapınakçıların operasyonundan sonra Aksaçlı bir süre işlerin böyle yürümesini istedi. Yoksa sana güveni tam.
Ben de güvendiğim adamlarla çalışmak isterim.
İstediğinle çalışmakta serbestsin. Bütün kurumlarımız gibi K G T de senin mesuliyetinde.
Ben K G T'den bahsetmiyorum.
Karayla birlikte çalışmak istiyorum.
Aksaçlı'ya iletirim. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. K G T'ye gidip bir arkadaşları ziyaret edeyim.
Efendim, Murat'a beklediğimiz haber ulaştı. Havaalanından özel bir jetle toplantı yerine götürecekler.
Uçağı takip etmek için gerekli hazırlıkları yaptınız mı?
Yaptık efendim. Avrupa'daki bütün birimlerimiz alarma geçirildi. Uçak nereye inerse ekiplerimiz oradan takibe devam edecek.
Akif, bu fırsatı değerlendiremezsek ikincisi olmayacak.
Biliyoruz efendim. Haydar Uzak takibe başladı mı?
Evet, takipte.
Neredeler?
İçeride Akif Bey'in odasındalar.
Hoş geldin. Arkadaşlar bize müsaade edin.
Kimse bir yere çıkmıyor. Konuşacağız. Üç aydır sizi öldürmemek için kendimi bir yere kapattım. Ne düşündüysem yaptığınız şerefsizliğe bir kılıf bulamadım.
Senin bize teşekkür ediyor olman lazım. Hayatınızdaki en zor görevi siz bununla yüzleşmeyin diye biz yaptık.
Ne diyorsun lan sen?
Bu Polat Alemdar'ın kararı olmasa ben ona dokunabilir miyim?
Polat Alemdar hayatta yanlış yapamaz mı?
Yanlış olmadığını sen de biliyorsun. Devletin bekası için her şeyi feda edeceğimize dair yemin ettik.
Abinin yaptığı şey yeminini tutmaktı.
Bakalım Polat Alemdar olmadan devletin bekasını nasıl sağlayacaksınız?
Sen Polat Alemdar için mi yetiştirildin, devlet için mi?
Benim sabrımı zorlama Akif.
Eğer Polat Alemdar için yetiştirildiysen seninle işimiz yok. Ama devlet için yetiştirildiysen emrindeyiz.
Efendim Haydar'dan haber var. Murat Bey operasyon düzenleniyor.
Murat kim lan? Nereye? Daha seninle işim bitmedi.
İzin verirsen Aksaçlı'nın emrini yerine getirmeye.